Herkese merhabalar. Keşif Dünyam YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden 25 Nisan Perşembe, saatlerimiz 16.30 sularını gösteriyor. Yeşilköy sahilinde çapari ile istavrit avında sizlerle beraberim. Çok güzel bir hava var. Biraz basık. Toz taşınımı da olacağı söylenmişti ki zaten öyle de gözüküyor. Biraz sisli puslu bir hava var. Gözlerde biraz hafiften yanıyor. Bakalım. Bugün yine geldik. Geçtiğimiz günlerde de gelmiştik. Videolarımız tam gaz devam ediyor. Farklı konumlarda, farklı videolarla yine sizlerle beraber olacağız. Bugün de yine Yeşilköy sahilini denemek istedim. Hafta sonuna geliyor. Hafta sonunda eğer gelmek isteyenler varsa hani ilk videodan sonra hani bunda da bakalım bugün de var mı yok mu, yapıyor mu yapmıyor mu, en azından biraz hani teyit etmiş de oluruz. Tabii ki hani çeşitli faktörlerden dolayı da olmayabiliyor. Her zaman için bu geçerli değil. Yunuslar basabiliyor, hava şartları elverişli olmayabiliyor. Bundan kaynaklı bazen balık da yapmayabiliyor. Bakalım, bismillah dedik. Var mı yok mu bunu hep birlikte görmüş olacağız. Küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Video içeriklerimizin devamı ve daha fazla kişiye bu videonun erişmesi için sizden küçük bir ricam var. Videoya like atmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı sizden rica ediyorum. Hani bol bol beğen tuşuna basın ki, like tuşuna basın ki daha fazla kişiye erişim sağlanmış olsun. İlk atışta atlamadı, gelmedi. Bakalım devamında olacak mı? Yine benzer saatler, geçtiğimiz günlerde bu saatlerde buradaydım. Zaten hani şöyle söyleyeyim, Yeşilköy bölgesinin hemen hemen her noktasında işte genelde bilinen, hani bir önceki videoda yorumlarda da okudum. Hani Röne Park'ın o taraflar mı diye. Evet, Röne Park'ın o buralara yakın bölgeler ve Röne Park'ın alt tarafı. Aynı zamanda Yeşilköy Karakolu var. Hemen alt tarafında kalıyor. Basket sahaları var. Onu size söylemiş olayım. Böyle bir konumdan çapari ile istavrit avını gerçekleştiriyoruz. Normalde saat 17.30-18 sularına başlar. Akşam ezanıyla beraber, güneşin batımıyla beraber yavaş yavaş balık çekilmeye başlar. Ama hani havalar iyi gidiyor. Sular biraz daha ılık. Biraz daha erken başlayabiliyor balık ki bu kez ikinci atışta siftahlarımız geldi. Evet.
Hava bugün gerçekten pek de iyi değil. Az önce de söylemiştim. Toz taşınımı var yoğun bir şekilde. İstanbullular bu konuda uyarılmıştı. Dediğim gibi gözlerim, burnum falan biraz yanıyor bundan kaynaklı. Zaten hakikaten de hissettiriyor. Ama balık da bu arada var gibi. Hani onu da sizlerle paylaşmış olayım. Bir 2-3 gün önce de yine gelmiştim sizlere yeni sezonun ilk videosunu paylaştığımda da balığın var olduğunu görmüştük ve bugün de geldim. Bugün de balık var. Tabii gelmediğim günlerde de tabii ki haber alabiliyorum. Yani dediğim gibi akşam saatlerinde çapari yapıyor bu bölgede. Herhangi bir konumda olabilir. Yani hiçbir şekilde fark etmez. Yeşilköy'e geldiğinizde istediğiniz yerden atabilirsiniz. En bilindik yer dediğim gibi Luna Park'ın alt tarafı. Yine ikinci videoda da yine sizlere bölgenin, meranın avlanma koşullarını anlatacağım sizlere. Şimdi az önce söylemiştim, avlanma koşullarını çaparı atıyoruz ama hani mesela bir boğaz gibi değil burası. Sığ sudur. Yani attığınız mesafe 3 metre, 4 metre, 5-6 metre hani geçmiyor. Öyle söyleyeyim. Çapari olarak akıntıdan yana bir sıkıntı olmadığı için, ekstrem bir şey olmadığı sürece 25 ila 35 gram kurşun yeterli ki böyle havalarda 25 gram da atılabilir. Ben şu anda oltanın ucunda 25 gram kullanıyorum. Onu da sizlerle paylaşmış olayım. Klasik çaparı ben kendim 2.70'lik spin kamışını attığım için kösteklerin bedenlerini kısa tuttum. O şekilde dizdim çaparıyı kamışın boyuna göre. Daha da uzun aralıklar tabii ki bırakabilirsiniz. Ben kendime göre ayarladım ve klasik bir takım yaptım. Koyu yeşil bir köstek kullanıyorum. Evet, bu atışta da geldi. İnşallah. Bir yandan böyle atıyorum, bir yandan işte sizle kısa bir sohbette bulunuyorum. Yani sormak istedikleriniz varsa hani ekstra olarak sorabilirsiniz. Hani ben elimden geldiğince neyin ne olduğunu anlattım, bölgeyi, merayı anlattım. Aynı zamanda kullandığım takım bilgisini sizlere aktardım. Kamış dedim benim bu farklı bir durum yani. Ben spin kamışı da atıyorum. Hani spin kamışı normalde sahte atılır ama hani çaparıya da uygun olabilir. En azından böyle meralarda hani kamışın da zorlanmayacağı şekilde. Çünkü 10-35 gram atarlı Daiwa Legalis benim şey. Spin kamışım. 25 gram kurşun taktım. Hafif, keyifli. Yani güzel de hissettiriyor balon vuruşunu.
Evet, yine geldi. Bu arada balıklar tabii ki karışık geliyor. Yani parmak kadar kreçeleri lütfen hani kovalara atmayalım. İdeal boylarda avlanmaya gayret gösterelim. Onu da paylaşmış olayım. İlk videoda da söylemiştim. Yani yeni sezonun ilk videosunda da söylemiştim. Bu sezon farklılık olarak tekne avları da olacak. Tekneden de balık avları olacak. Yeri geldiğinde uzun olta, yemli lüfer, işte sahteyle jigle, lüfer çinekop avları. Onun dışında yine çaparıyla istavrit avları, yemli işte bulabildiğimizce mırmır, yine mevsimde döneminde mezgit, işte sardalyesi, İzmarit'i söyledim bilmiyorum. İzmarit, iri istavrit, karidesle, kurtla, yemli midyeyle çeşitli avlar yapıp sizlere bunu hani tekneden de balık avı videosu olarak bu sezon sunmayı hedefliyorum. Olacak yani.
Yaklaşık 1,5 saatlik bir zamanı tamamlamış oldum. Benim avım 1 saat, 1,5 saat kadar sürecekti. Yani ara ara tabii ki bu video sizlere hani maksimum yarım saat, minimum 15-20 dakika şeklinde sizlere sunmaya çalışıyorum. Bu aralıkta tabii ki zaman zaman kimi atışlarda balık gelmedi. Onu da sizlere paylaşayım.
Saatlerimiz 18 sularına dayandı. Yani 1,5 saatlik periyotta bir giriyor bir çıkıyor balık. Süreklilik yoktu ama hani eminim ki akşam ezanına doğru veya işte saat 19 diyeyim, işte 19'dan sonra gün batımı, akşam ezanı ve ezan okunduktan sonraki bir 15-20 dakikalık diyelim, yani saat 8.30'a denk geliyor. 8.15, 8.30 akşam. O zamana kadar biraz hareketlilik olur. Yapar. Genelde bu şekildedir bu bölgede. Benim avım bu kadar, yani 1,5 saat maksimum yapacak şekildeydi. Bu saatlerde böyleydi ama hani balığın varlığını, hani burada balığın yaptığını, çaparının yaptığını sizlerle paylaşmış oldum. Bakın şu anda da zaten boş geldi bu arada. Yani tavsiye ettiğim saatler 18, 18.30. Hadi diyelim taş çatlasın en erken 17, 17.30 öyle söyleyeyim. Akşam da işte ezan okunduktan sonra yavaş yavaş bırakabilirsiniz çaparıyı. Ondan sonra çok fazla daha uzun devam etmez. Yani durum bu şekilde. Bugün verimlilik biraz azdı. Yaklaşık bir yani 1,5 saatte bir kiloya dayanmadı yani. Bir 600-700 gram civarı kadar bir istavrit var. Dahası yok. Bakalım bir kez daha attım. Bunu da zaten artık yavaş yavaş zaten ben de hani sonuna geleceğim. Bir giriyor bir çıkıyor. Biraz seyrek ama hani balığın olmadığı anlamına gelmiyor. Saati olarak benden sonra bu balık olacaktır. Hafta sonunda eğer gelmek isteyenler olursa, ki zaten bakın şu an hani kayalarda da görüyorsunuz kimse pek yok. Yani bu saatlerde, benim avlandığım saatlerde, daha sonrasında akşam saatlerinde gelenler olacaktır. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videonun sonuna kadar takip ettiyseniz, izlediyseniz ne mutlu. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Dediğim gibi zaten daha fazla içerik, tekneyle balık avları da olacak bu sezon. Videodan çıkmadan önce eğer beğenmediyseniz videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorumda bulunmayı, sorularınız varsa sorularınızı bekliyorum. Kanala da abone olmayı unutmayın. Ama hani beğenmeniz çok çok önemli. Daha fazla kişiye erişelim ki daha verimli, daha iyi videolar sizlerle beraber buluşturabileyim. Çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yani yok. Bakın bugün şimdi bu atışta bugün dedim. Bu atışta da yine gelmedi balık. Seyrekliğe denk geldim. Ama siz akşamları gelebilirseniz gelin deneyin diyorum. Hoşça kalın.